Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün e, kısaca Gerel hisse senedi ile alakalı bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta e, kapanışı itibariyle bir e, haftalık dük olma eğiliminde olan hisse fiyatlaması bu haftayı da yine pozitif yönde ilerleyerek e, bugün kapanışa yakın gelen G A P haberiyle birlikte yukarı yönlü bir ivmelenme kazanmış oldu. Teknik açıdan baktığımızda e, dük oluşumunun devamı aynı şekilde osilatörler tarafından da desteklendiğini görebiliyoruz. Alt bölümde R S I'nin haftalıkta kendi ortalamasının üzerine geçerek, e, aynı şekilde R S I ellinin de üzerine atması hisse için oldukça pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Üst bölümde yatay şekilde, e, hemen hemen yataya yakın seviyede olan bir turuncu ara bölge içerisinde fiyatlama, e, fiyat fiyatlanma alanı içerisinde, e, bu bölgeyi yukarıya doğru taşıma eğiliminde olan hisse fiyatlamasında ilk etapta yaklaşık olarak, e, direnç bölgesi olarak görebileceğimiz altı doksan seviyelerin üzerindeki, e, haftalık kapanışlarında, e, tekrar bir, e, zirve denemeleri gelebilir arkadaşlar. Yukarı yönlü Gerel hissesindeki daha önceki zirve fiyatları sekiz altmışlarda. Bu bölgeyi geçebilmesi için, yani bu bölgeye daha doğrusu test edebilmesi için ilk etapta dediğimiz gibi bu dük oluşumundan sonra, e, eğer imkan olursa yarın yukarı yönlü hareketini devam ettirip pozitif bir haftalık mum kapaşı, kapanışı yapmalı ve bir önceki, e, bölümde daha önceki zirve bölümü olarak görebileceğimiz altı yirmi üç üzerinde bir haftalık kapanış yapması gerekiyor. Tabi bu bölgeden yukarı doğru ne kadar ittirebilirlerse ve altı doksan seviyesine ne kadar yakın kapatırsa, ayrıyetten, e, hacimsel güç olarak da ne kadar katkı sağlarsa o kadar iyi olacaktır teknik açıdan. Yine Wave Trend'de aynı şekilde sıfır hattına doğru yaklaşmış durumda. E, bu bölgede sıfır hattının üzerine atarak hisse fiyatlamasına olumlu katkısı olabilir. Teknik açıdan, e, pozitif olarak değerlendirmemiz için açıkçası hisselerin, e, haftalık pivot, e, düzeltiyorum, e, haftalık hacimsel artışın, e, normalin üzerinde, yani haftalık değerlerin üzerinde gelmesi şu an için önemli. Yarın hisse fiyatı için, e, etkili bir, e, hareketlenme alanı söz konusu olabilir. Hem geri çekilme anlamında hem, e, yukarı doğru ataklar anlamında, e, agresif bir tahta hareketine şahit olabiliriz bu bölgede. E, klasik olarak biz hem ortalamalarımıza baktığımızda, e, teknik açıdan beş yetmiş dokuz, beş yetmiş üç, beş altmış sekiz yani E M A ortalamaları, e, fiyatın altına girerek güçlü bir destek alanı oluşturma çabası içerisinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu hisse için oldukça önemli bir, e, destek bölgesi oluyor. Yine aynı bölgede H U L elli ve yüz seviyelerinin de teknik açıdan destek için fiyatlamanın altında kalması oldukça güzel. Ee, önümüzdeki hafta için eğer e, teknik açıdan H U L elli yüzü de yukarı keserek tekrar bir trend başlatma çabası içerisine girerse e, hissede e, güzel bir dönem başlangıç işareti olarak kabul edilebilir. Teknik olarak e, bu görüntüyü söyleyebiliriz. Aylık pivot değer noktası beş altmış dokuzda olduğunu düzeltiyoruz. Bu haftalık değer olabilir. Hemen bir bakalım. Kontrol etmekte fayda var. Yanlışlıkla e, yanlış değer vermeyelim. Evet, aylıkmış. Şu an için beş altmış dokuz altı on dört seviyesi üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması ilk etapta altı altmış dokuza gidecek bir görüntü sergilemeye çalışacaktır teknik olarak. Yine bu bölümde arkadaşlar e, haftalık değerlendirme sonrası günlük periyottaki hareketlerini daha yakın e, analiz etmek için hemen grafiğimizi tekrar büyütelim. Şu şekilde kanal içerisinde bir çalışma yaptığını ifade etmiştik. Teknik açıdan bu bölgede özellikle günlükte E M A iki yüz otuz üç üzerindeki kapanışları da hisse fiyatlamasının e, güzel hareketler yapacağını zaten ben daha önce ifade etmiştim. Bu bölgede yine yukarı yönlü hareketleri devam ederken özellikle beş günlük ortalamanın üzerindeki günlük kapanışları takip etmenin önemli olduğunu her zaman vurguluyorum. Arkadaşlar şu kaos bölgesinin içerisinden çıkarsa hisse fiyatlaması yukarı doğru kendini attı artık. Daha sonrasında bu bölgede işte beş, on üç, yirmi, e, klasik olarak yirmi bir, elli beş, seksen dokuz seviyeleri yelpaze şeklinde e, bir el parmakları gibi kendini açarak yukarı doğru bir ivmelenme söz konusu e, olabilir. Bu bölgede yukarı yönlü ataklarda bir önceki kapanışların üstünde kapanışlar alması hisse fiyatlaması için önemli olacaktır. Yarın mesela teknik açıdan baktığımızda e, bugün gördüğü en yüksek seviye olan altı otuz beş üzerindeki bir günlük kapanış hisse fiyatlaması için pozitif etki edecektir. Yine e, aynı şekilde baktığımızda R S I'nin e, elli hattının üzerinde aşırı alım bölgesine doğru girme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. E, bu bölgede hisse fiyatlamasında şöyle e, büyütmeye çalışayım biraz. <clears throat> R S I'nin eğer e, şu bölgede yetmiş hattının üzerine tekrar girerse agresif ve e, hırçın hareketler izleyebileceğimizi ifade etmiştik. Bugün kapanışa gelen, kapanışa yakın gelen G A P haberiyle birlikte hissede oldukça bir hareketlenme söz konusu oldu. Ha, bu bölgede negatif etkiyle birlikte tekrar bir geri gelip onay çalışması ihtimaline karşı da e, teknik açıdan beş yetmiş altının altına sarkmaması gerektiğini, yani beş yetmiş altı, beş yetmiş diyelim, dük hattına geri gelip e, bir onay çalışması yapma ihtimaline karşı bu bölgeyi yatayda E M A iki yüz otuz üç baz almakta fayda var. Bir onay için geri gelim, gelme ihtimali e, söz konusu olabilir mi? Neden olmasın? Ama teknik açıdan aşırı alım bölgesine girerse günlük periyotta hisselerde, e, bu hissede yukarı yönlü sert hareketler görülebileceğini ifade edebilirim. Yine e, H U L sistemi de açıp baktığımızda H U L on dördümüz neden kapanmış? Hemen şu H U L on dördü açayım. <clears throat> Evet, altı sıfır üç yakın destek ile takip edilebilir. H U L on dört üzerinde gayet güzel şekilde yoluna devam etme eğiliminde olduğunu görüyoruz. E, H U L on dört elliyi kestikten sonra zaten yukarı yönlü bir ivmelenme. Biz de buradan beri, yani ben yaklaşık olarak beş kırk beşli fiyatlardan maliyetlenmiştim arkadaşlar. Daha öncesinde bu bölgelerde al sat yapmıştık ama e, son bu bölgede e, beş kırk beşten sonra burada e, on dört elliyi de kestikten sonra trende, e, trendi takip eder haldeyim. Teknik açıdan yukarı yönlü e, baktığımızda bir önceki e, fraktal bölgesi olan altı yirmi üç bölgesinde bir kapanış yapması hisse için oldukça pozitif. Yukarı yönlü hareketlerin devamında haftalık pivot değerlerini takip ederek de özellikle haftalık pivot üzerinde kapanışlar yaptığı sürece e, hisseyi taşımakta şahsen kendi adım için söylüyorum, bir sakınca görmüyorum. Tabii e, bu bölgelerde e, daha aşağılardan maliyetlenmeye sahip olan insanlar bana bu kadar yeter deyip e, kâra da alabilirler. Herkesin kendi e, kişisel görüşüdür. O noktada e, diyebilecek bir şeyimiz yok ama teknik açıdan oluşturduğu üçgen, bu üçgeni yukarı doğru kırması ve e, kap haberleriyle birlikte bu e, yukarı yönlü trend kırılımının destekleniyor olması hisse fiyatlaması için önemli olacağını düşünüyorum. Teknik açıdan yakın direnç destek bölgeleri olarak baktığımızda altı on dört yakın desteğimiz, altı kırk yedi e, direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı bölgede haftalık pivot değeri beş yetmiş beş olarak e, karşımızda. E, bu haftalık pivot için biraz uzak kaldı. Bir saniye arkadaşlar. Sanırım şeyi düzeltmedik. Biraz bana uzak değerler geldi. Hemen şunu tekrar bakacağım. Özür diliyorum, vaktinizi aldım ama bak, evet doğru, haftalık pivot değerleriymiş. Doğru bakmışız. altı kırk yedi, yukarıda R üç yedi on dokuz. Teknik açıdan bu bölgede yedili seviyelerin üzerinde bir kanal çalışmasıyla birlikte turuncu kanalı yukarı yönlü bir katlama çalışması yapar mı yapmaz mı onu zaman içerisinde teknik olarak izleyerek biz de e, takip edeceğiz arkadaşlar. Bu bölgedeki hareketlerin devamında eğer kanal katlaması söz konusu olursa bir önceki zirve bölümüne doğru bir hareketlenme, yani bahsettiğimiz sekizli rakamların üzerine doğru bir hareketlenme gelir ki e, bu bölgede de büyük bir çanak e, tamamlamış olur hisse fiyatlaması teknik açıdan. Bakalım e, teknik açıdan şu bölgedeki sola doğru kaçışın, yani artık grafiğin sağ tarafını yapacak mı? E, bu kaçış yukarı doğru hareketlenme söz konusu olursa hisse fiyatlamasında sekiz buçuklu fiyatlara doğru bir e, hareket alanı olduğunu öngörebiliriz.
Evet arkadaşlar, e, Gersan Elektrik Gerel için kısa bir değerlendirmede bulunduk. Umarım e, videomuzu beğenir, paylaşır ve kanalımızı takip etmeye başlarsınız. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta sonu için de iyi tatiller diliyorum şimdiden. Hoşça kalın, hayırlı cumalar.